Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber B R videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayın. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Lan bir saniye bekle. Ha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Berzancan'la beraber hemen şöyle zoomladım arkadaşlar. Ee, Berzancan yetmiş üç ile e, video çekeceğiz. Ee, Berzan şöyle hemen sesimi açayım. Ee, Berzancan. Berzancan. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ee, arkadaşlar siz de kanalıma abone olup e, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Berzancan. Bere açsana. Bere videosu mu yapalım arkadaşlar yoksa e, bere videosu mu yapalım yoksa eç mi? Eç. Bere videosu başla Berzencan. Arkadaşlar tek hücum biziz. Bakın arkadaşlar bu sefer yanımızda birisini daha unutmadınız. Kral var. Kralı at kanka. Kral başlamıyor. At şunu. Daveti bana ver. Kaptanlığı bana ver. Berzancan kaptanlığı bana ver. Videonun süresi fazlalaşıyor. Tamam.
Hazır ver.
Vid
Oğlum ekip açsana bir kere ya.
Kral hazır ver.
Hadi. Kanka hazır vermedi. O da çıksın bana ne. Evet arkadaşlar. Ondan sonra videomuz çok uzun sürüyor. İzleyicilerimiz izlemiyor. Geçen on beş dakikalık video yaptık yani. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz üzere kır, e, kır şöleninin şeyi var arkadaşlar. E, burada böyle yapıp e, bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Siz de Free Fire'ı indirip bizle arkadaş
Ne yapacağım? İnterneti çekmiyor.
siz de bizimle beraber e, Free Fire'ı indirip bizimle oynayabilirsiniz. Ama Berzencan'ı biraz bekleyelim arkadaşlar. Neden?
Bazaki.
He. Efendim kanka. Efendim. Berzencan. Arkadaşlar Berzencan'a bir şey oldu. Berzencan Allah gitti. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hemen Berzencan çıktı arkadaşlar. Berzencan'ı davet edelim. Bekleyin arkadaşlar. Aha Berzencan geldi. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz üzere karanlıkta çekiyorum videoyu. Daha net görebilin diye. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Mesela size I D'mi vereyim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere şurada arkadaşlar I D'm. Görebiliyorsunuz mu? Bir saniye. İşte göremiyorsunuz. O yüzden olmaz. Başlayalım hadi bakalım. Arkadaşlar siz de tekrar diyorum, videoya abone olup abi karalı git ya krallığına başlayacağım. Siz de abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Berzencan arkadaşımla beraber videolarımızla artık başlayalım ya. Kanka video üç dakika oldu ya. üç dakikadan beridir lobideyiz.
Yalnız kurt aç.
Yalnız kurt tamam arkadaşlar. Sizlerle beraber Berzencan fikrini değiştirdi. Yalnız kurt oynayalım. Arkadaşlar ya, yarın yarın sizlerle beraber söz Berzencan'la beraber sizinle B R maçı atacağız. Berzencan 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 ee, arkadaşlar çok fazla e, B R videosu izliyor.
İnternetim İnternet
B R videosu yarın çekeceğiz değil mi? B R videosu.
çekeriz. Sana bir şey söyleyeceğim.
Aa,
Benim internetim çok çekmiyor. O yüzden B R oynayamam.
tamam. Arkadaşlar duydunuz. Ee, interneti çekmediği için bugün B R oynayamıyoruz. Ama sözüm söz olsun, yarın sizlerle beraber bir e, şey videosu çekelim. Ah be. E, B R videosu konuşmaktan oynayamıyorum arkadaşlar ben. Öl öl. Öl öl. Sıkıntı. Ölsün arkadaşlar. Şimdi alırız. beş bir bir yenelim onları. <clears throat> beş bir. Ee, şöyle en net görebildiğiniz şekilde arkadaşlar ayarlamaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz üzere şurada bir tane şey var arkadaşlar. Bakın şöyle dokunayım şuraya. Siz tabi göremiyorsunuz. Saydamlığı fazla. Ee, <clears throat> saydamlığı düşük arkadaşlar. Bakın. Tıklamıyorum ateş butonuna. Buraya basıyorum, sıkıyor. Üç parmağım aslında. Şey arkadaşlar üç parmağım aslında, biliyorsunuz mu? <clears throat> Bu arada son attığım ananas videosunu da izlemeyi unutmayın. Ananas videosu çok güzel bir videoydu. Ananas, ananas, ananas. Arkadaşlar öldük ya. Adamlar çok fena sıkıyor, iyi sıkıyor. Gölge, gölge. Beni sadece karanlık öldürebilir. Bakın arkadaşlar bir ölüyoruz, iki ölüyoruz. Ama turda yenilmiyoruz. Neden? Çünkü bizi sadece karanlık öldürebilir. Karanlık olmazsa sadece turlarda öldürebilir. Bakın maç demiyorum. Turlarda yeniliriz. Bakın şimdi arkadaşlar bir saniye. Stete Şorbus doktorluğu yapacağım. Stete Şorbus. Ne yaptınız abi? Niye beni kapattınız? Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hepsini haklıyoruz. Şöyle sal Berzencan bana onu. Tamam. Arkadaşlar şöyle de ifademizi çekersek süper olur. Bakın arkadaşlar inanmıyorsanız şuradan bir tane daha göstereyim. Şöyle bakın. Üç parmağım aslında ama iki parmak oynuyorum. Çünkü üç parmağı daha yeni geçtim, biliyorsunuz mu? Üç parmağı yeni geçtim.
Berzancan canı bir, canı bir, canı bir. Kanı yok, kanı yok. Kanı yok. Sık. Denk getirebilirsen. Aa yetmiş üç sıktın. Kanka yetmiş üç kafa sıktın yani, Berzancan yetmiş üç ya. Kanka bu arada şunları, bunları da size belirteyim. Ee, Berzen, Berzani isim, Berzani Kürt'te var. Ben Türk'üm. Türklerde de Zeki ismi var bu arada. Şimdi demeyin arkadaşıma Afgan demeyin. Ondan sonra arkadaşım şey oluyor. İsmi Berzani.
Ben bununla, kanka ben bununla oynamayı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksınız, tamam mı? Hop kardeş yat aşağı. Ya ne kaçıyorsun lan? Abba.
Öyle bir pis kafa sıktım. Adam benim saniyemi çıkarttı. Öyle bir pis kafa çıkarttı. Attım. Bak senin hasarın daha çok, yine de ben benim.
Hı hı. Berzencan, Berzencan sence e, son e, shorts videosu ananas videoma like atsınlar değil mi? Değil mi?
Ananas videosu.
<laughs> Ananas. Like atsınlar değil mi? <laughs> Atsınlar değil mi like? Berzencan'dan hala cevap alamıyoruz. Atsın mı? Like atsın mı?
Aslında
Ha?
aslında aslında ananas videosu mu?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Kanka sana ben kanalımın ismini vereyim, oradan bakarsın videoma. Allah'ım. <laughs> Bir komik ananas, ananas, ananas. <laughs> Dur bakalım. Takaron. Ee, yarın arkadaşlar elbet ki şey videosu gelecek. B R videosu. Ha bak, kahraman ifadesi çekiyor. Bak şimdi ben seni kahraman yaptım bak. Ne kadar güzel kahraman oldun. Bak. Bekle. Aferin arkadaşlar, çok güzel kahraman oldu valla.
Abi. Ben
Evet arkadaşlar, şöyle kanalımı da göstereyim. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz arkadaşlar. Ee, e, görüşmek üzere bay bay. Yarın B R videosu anında saat kaçta olsun? Saat sekizde e, yayında arkadaşlar. Haberiniz olmakta. B R videosunu kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.